Ben askerimi çok seviyorum. Askerimin her zaman kuvvetli, güçlü olmasını istiyorum. Bunun için Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na sürekli bağışlarımı yapıyorum ve yapmak istiyorum. Askerimiz olmazsa biz olamayız. Önce biz askere emanetiz ki asker bizi koruyacak, vatanımıza, milletimize sahip olacak. Askerimizin elinde güçlü kuvvetli silahlarımız olması, bir Türk milletinin, Türk ordusunun kuvvetli olması için, güçlü olması için bütün Türkiye Cumhuriyeti'ni de e, Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na bağışçı olmasını isterim. Başkasına muhtaç olmayalım. Niye başkasından destek bekleyelim? Biz Türk milletiyiz, güçlü kuvvetliyiz. Önce Allah'a sonra askerimize emanetiz biz.